Bizi Ak Merkez'de basan tayfa değil mi sen? Sendin değil mi? <laughs>
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, merhabalar.
Merhaba.
Harbiye'de bugün Hasan Can Kaya gösterisine geldik. Nasılsınız? Neler hissediyorsunuz? Öncelikle sizden başlayalım yine.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Güzel bir akşam olacak diye düşünüyoruz. Çok gülüyorum ben zaten Hasan Can'ı izlerken de.
Evet.
Çok keyifli bir akşam olması için geldik. Öyle hem heyecanlıyız hem de belki soru gereği <laughs> stresliyiz açıkçası. Ama o şekilde.
Size de soru yöneltilse neler söylemek istersiniz? Anlatacağınız hikayeler var mı? <laughs>
<laughs> Yok, soru sorulmamasını tercih ederim daha çok.
Girmeden sorma diye uyaracaksınız.
<laughs> Muhtemelen öyle bir şey olabilir.
<laughs>
Zaten çok doğal ve akışında ilerliyor her şey. O yüzden güzel, keyifli bir program olacak diye düşünüyorum.
Siz neler söylemek istersiniz?
Yani öncelikle umarım herhangi bir şey sormaz <laughs> yani onda da içeride biraz konuştuk ama ya sonuçta gerçekten buraya eğlenmeye geldik hem de bir yandan da Hasan Can'a destek olmaya geldik. Gerçekten çok güzel bir program yapıyor. O yüzden burada olduğumuz için de çok mutluyuz, keyifli olacağını düşünüyoruz.
Sosyal medyadan takip ediyor muydunuz? Daha önceki programlarınızı?
Evet, yani şöyle YouTube'dan falan önceden takip ediyorum. Sonra tabii Eksen'e geçince oradan takip etmeye devam ettik. Gerçekten çok güzel bir program, keyifli.
Çok da güzel bir tatil planınız vardı. Afrika'ya gittiniz. Nasıl geçti sizin için? Neden Afrika'yı seçtiniz? Öncelikle sormak istiyorum.
Afrika benim çok uzun yıllardır gitmek istediğim bir coğrafyaydı. Böyle bir fırsat bulmuşken de öyle değerlendirmek istedik. Çok güzel, çok keyifli geçti. Çok bir kültür tatili oldu bizim için. Güzel tecrübelerle döndük.
Siz neler söylemek istersiniz? Merak ettiğiniz bir yer miydi?
Ya çok güzel, kesinlikle öyleydi. Onu zaten sürekli konuşuyorduk. Gerçekten orada gördüklerimiz bayağı büyük bir tecrübe oldu bizim için yani. Çünkü normalde ya pandemi olmasaydı hani gerçekten oraya gidilir miydi yani o dönemde hani işte tatil, denize vesaire gibi düşünürdük her zaman ama böyle pandemi döneminde bizim için çok güzel bir fırsat oldu orayı görmek. Çok güzeldi yani bizim için.
Unutamadığınız anılar oldu mu orada?
Oldu tabii ki, <laughs> oldu.
Oldu, kesinlikle oldu, evet.
Neler olabilir mesela? Bize anlatmak istediğiniz.
Yani kabile ziyaretleri yaptık. Çok unutulmaz anlar bizim için gerçekten. Onun dışında gördüğümüz her şey, deneyimlediğimiz her şey zaten çok değerli şeylerdi.
Oradan da kısa bir Çeşme tatili oldu sanırım.
Evet, <laughs> yani orası artık ev gibi, o yüzden tatil olarak <laughs> pek saymıyoruz yani onu.
Evet. Geleneksel.
Yurt dışına taşınmayı düşünüyor musunuz? Öyle haberler çıkmıştı en son. Amerika'ya taşınma gibi, evi oraya taşınmaymış.
Öyle bir gündemimiz yok. Zaten işlerimiz var belli. O soruyu es geçelim. <laughs> Evet.
İşleriniz demişken yeni projeniz de hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Bir dönem dizisi olacak sanırım.
Evet.
8. yüzyılda geçen bir dönem dizisi. Hazırlıklara başladık şu an. Eğitim aşamalarımız var. Onun dışında Ağustos gibi çekmeye başlamayı düşünüyoruz. Güzel bir sezona başlayacağız gibi duruyor şu an.
Set ziyaretleri olur mu diye sormayacağım. Olur diye tahmin ediyorum. <laughs>
Yani Ebru izin verirse. <laughs> Ya hayır tabii İstanbul.
Pek dönem denk gelmiyor pek ama evet.
Evet.
Siz nasıl buluyorsunuz projeyi? Yeni projesi çok gerçekten önemli bir proje. Dönem dizisi. Siz neler söylemek istersiniz?
Yani evet, ben tabii biraz sürekli konuşma şansımız oldu. Ben gerçekten çok heyecanlıyım Ebru için. Çok büyük bir proje olacak. O yüzden ben de sabırsızlıkla bekliyorum yani bu tarz projeyi.
Ebru Hanım televizyonda izlemek nasıl bir duygu sizin için?
<laughs> Çok güzel. <laughs> Gerçekten çok güzel. Yani zaten onu <laughs> görür görme ister istemez yani böyle bir gülümseme oluşuyor suratında. Onu gerçekten izlemek çok büyük bir keyif.
Oyunculuğunu beğeniyor musunuz?
Onu zaten sormana gerek yok bence. Benim de cevaplamama gerek yok bence yani.
<clears throat> Peki, çok teşekkür
Biz
Biz
ederim o zaman.
teşekkür
İyi
teşekkür ederiz.
ederiz.
seyirler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Teşekkürler.